Gel. Gel. Gel gel geri gel geri gel. Bırak kuleye vurma, kuleye vurma. Oğlum bir saat savunamayız. Bırak alsınlar.
Atak yapma.
Bu bırak alsınlar amına. Sola sola 2. Sola at bir 33. Hazır. Vur 2 nova. Seri vur 2 nova. 2 nova seri vur önüne doğru. Seri vur, seri vur, seri. Onu. ZT oyna bekle. Bekliyorsun. Kal burada. Kal burada. Bırak girsinler. Şu Westbrook'u kes. Şu amına Selected Seydun'u kessene. Gavata senin oluyorum. Kes şu Selected Seydun'u. Çık geri doğru 10k. 10k. Emre al artık. Hazır. Vur sola sola. Merdiven doğru seri vur 2. Seri vur 2. 2 seri vur. 2 seri vur. Çift 5 vur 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 vur. Vur kardeşim.
Aldım bir ondan.
Tamam sıkıntı yok. Kalk hemen. Kalk hemen. Düştü mü kaleye? Düşmüyor oğlum. Burasılar alamıyor lan bir türlü. Biz de al kalları al kalları al kalları. Hazır. Bekle. Vur orta kapıya. Seri vur. 2'yi de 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 vur. 2'yi de. Çift 5 vur. Vur. Hemen ZTek yap bak. ZTek yap. Sağdan dekasaya giriyor. Çık geriye doğru. Al SC, SC al. SC al. SC al. SC al. SC al. Gel. Durma yürü. Yürü Emre biraz daha onlara dikkat et Emre. Bekle bekle gitme üzerlerine. Gitme üzerlerine. Üzerlerine gitme ortada kalk. Şu kuleyi tekle. Kuleyi tekle. Kuleyi tekle. Kuleyi tekle. Sola 2 biraz hazır. Çek bas sola. Çek bas çek bas çek bas çek bas çek bas çek bas.
Aldım.
Çek bas sola oturdular vur. Oy. Kule. Rem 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 remlere dön. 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 Remleri bırakma. Remleri bırakma. Remleri bırakma. Remleri bırakma. Sakın kafana 2. Bir hazır. At bir 33. Vur 70 60. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Seri seri vur. Seri vur ortaya. Seri vur. Tek vur. Tek vur. Tek vur. Tek vur. 2 atma. 2 atma. 2 atma. ZT oyna 2. Bir hazır. Vur ortaya. Vur ortaya. Vur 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 vur. Vur pot basın bak. Pot basın. Pot bas. Pot bas. Pot bas. Pot bas. Vur ortaya sağlı. Vur ortaya sağlı. Vur. Vur kardeşim vur. Hemen kuleyi kessen en soldaki.
Aldım bir onu.
En soldaki kuleyi kes. Kuleyi kes. Kuleyi kes. Kuleyi kes. Kuleyi kes. Kuleyi kes. En soldaki kuleyi kes. Şuraya bir kal alın. Aldım kalı. Sahne 2. Remleri kafaya doğru. Bir hazır. Yürü. Uzat. Bas. Seri vur. Seri vur. Seri vur. Seri, seri vur sağlı. Sağlı seri vur. Remleri kafaya. Remleri kafaya. Remleri kafaya. Remleri kafaya. Remleri kafaya vur. Remleri kafaya vur. Remleri kafaya vur. Rem kır. Rem kır. Rem kır. Remleri kır. Remleri kır. Tamam sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Kalk hemen. Alperen, al al yavrum Alperen. Hadi. Sahne 2. Bak çık geriye. Çık geriye. Çık geriye ortaya. Bak bırakma. Kuleyi bırakma. Kuleyi bırakma. Kuleyi bırakma. Kuleyi bırakma. Tamam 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 olanlar kuleye bak. Kule kule kule. Sadık kule. Sadık kule. Sadık kule. Kuleyi kes. Kuleyi kes. Kuleyi kes. Sahne 2. Tam ortaya. Tam ortaya hazır. Vur ortaya. Vur.
Abi direkt alt
Vur ortaya. Vur ortaya. 2 de vur. 2 de vur. 2 de vur. 2 de vur. Kuleyi kes Egemen. Egemen kule kes. Egemen kule kes. Adaş kule kes. Adaş kule kes. Adaş kule. Yürü. Sen öldün mü Pınar orada? <clears throat> En solu bak. En solu. En solu düş. Kapı kırıcıyı kes. Kapı kırıcı kes. En solu açılmayın. Kapı kırıcı kes. Bırakma bak bırakma. Ya oğlum kal almayın da şu kapıyı kırıcıya vurun lan. Vur. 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 En sağ hazır. Vur önüne. Vur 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 vur. Vur kapı kırıcı lan kafaya vur. Seni vur.
Seri vur, seri vur, seri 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 indir, seri indir, seri indir, seri indir. Kes şunları, kes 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 kes. Kes. Kule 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 kule. Kule. Kule girdi amına koyayım içeriye ya. Oğlum kuleyi bir vurun ya. At donat. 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 Gel solu benimle. Bekle bak en solda en solda en solda. Bak TP alıyor 2 bir hazır. Vur onu kafasına. Vur 2 de. Seri vur. Seri vur, seri vur, seri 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 indir. Seri indir. Yarak gibi içine girmeyin adamın ya. Kartlara bak en soldaki meşlere döneceksin 2. 62'lerini bas bekle. Bekle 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 bekle. Bekle kanka şu an parti full. Bir saniye dur. Bekle hazır yürü şimdi hazır. Vur şimdiki Nova. Seri vur. 45 de vur. Çift 45 vur. Çift 5 vur. Hemen hemen şuraya aldım ben Nikas'ı. Kapı kule. Kapı kırıcılara ayık oyna. Kapı kırıcılara ayık oyna. Ayık oyna. He.
Aldım.
Bekle bekle bekle. Bir dakika dur Egemen. İçeride hallederiz onu. Bak sol taraftan Russell'lar geliyor. Bekle. Sağlı oynasana. Sağlı oynar mısın? Sağ. Sağ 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 oyna. Sağ oyna. 4 parti geliyor oradan. Sağ oyna. Hazır yürü şimdi yürü şimdi. Bizim elen aksan yürü yürü yürü. Ortaya 2. Bir hazır. Vur şimdi 2 Nova. Vur 2 Nova. Vur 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 2 Nova. Vur. Geç kalmayın amına kodum yerinde ya. Geç kalmayın ya. Dön arkanı dön. Arkan geldi. Arkan geldi. Arkan geldi. Çık. Çık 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 çık. Kalk.
Tamam aldım.
Nikis kalk. Aldım ben Nikis'i. Kuleyi kes. Bak kapı kırıcı geliyor Rem. Rem geliyor. Rem geliyor. Kankam şu an parti full. Bir saniye. Remleri Rem'i kes. Bak sağlı oyna. Sağlı oyna. İkinci parti yok. Sağlı Rem'i kes. Rem'i kes bak. Rem'i kes. Rem'i kes. Rem'i kes. Rem'i kes. Ölümüne Rem'i kes ya. Ölümü ölü ama Rem'i kes amına koyayım. Ortaya çık şimdi. Çık. Çık.
Bir buff atsana acaba.
Çık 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 çık. Kule. Yürü yürü kule bak. Kule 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 kule. Kuleyi kes. Kuleyi kes. Kuleyi kes. Açık geriye doğru açıl açık geriye doğru gel. 2 1 hazır. Vur sollu. En sollu. En sollu vur. En sollu en sollu. En sollu. Vur vur vur. 2 de vur 2 de vur 2 de vur 2 de vur 2 de çift 5 vur. Vur. Hemen Z oyna. İçin geldi için geldi için geldi. Tabii ki Never Scarlet amına koyayım. Kim olabilir ki amına? Kuleyi kes. Kuleyi kes. Ortaya dön ortaya dön ortaya dön ortaya dön. Ortaya dön. Ortaya dön. Ortaya dön. Ortaya dön. Jester Jester. Jester buraya kal. Amına koyayım buraya kal alma. Alttan sakın alma. Kule kes. Ortaya düş, ortaya düş, ortaya düş, ortaya düş, kule kes. Ortaya düş, kule kes. Kule kes, kule kes, kule kes, kuleleri kes. Kuleleri kes, kuleleri sokma, kuleleri sokma, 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 sokma. Sokma, sokma. Tamam girdiler. Gel kraliyete gel. Komple. Esecat kraliyete koş. Esecat kraliyete koş. Esecat kraliyete koş. Koş kraliyete koş. Kraliyete koş. Kraliyete koş. Koş kraliyete.
Tam beni çektin SC atamıyorum.
Koş. Emre'yi alın.
Miko kalk, ölüktüm ben de.
Seri. Kalk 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 kalk.
Öldüm zaten.
Bekle kraliyette bekle. Kraliyette bekle. Kraliyette bekle. Bekle.
Bir buff
Bekle. Bekle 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 bekle. Sol tarafın geliyor. Ayık oyna. Ayık oyna. Ayık oyna. Sağına iki mana çekeceksin hazır. Çek bas sağına. Çek bas sağına. Çek bas. Çek bas. Çek bas. Çek bas. Çek bas. Çek bas. Seri vur. Çift 5'te vur. Vur. Her şeyini indir bak. Her şeyini indir. Her şeyini, her şeyini indir. 33 oyna. Çık geri şimdi. Geri gel bak. Sollu oyna. Sollu gemiye doğru oyna. Sollu gemiye doğru oyna.
Aldım diyor.
Sollu köprüye doğru oyna. Gemiye doğru diyorum ya. Köprüye doğru oyna. Köprüye doğru oyna. Köprüye doğru oyna. Bekle 2. Sağına 1. Hazır. Yürü sağına. Yürü sağına. Hazır. Vur şimdi 2 Nova. Vur 2 Nova. Vur.
Vur. Vur sağına 2 nova vur.
Aldım onu da.
45'te vur. 45'te vur. 45 vur. 45 vur. Gel geriye şimdi sollu köprüye doğru oyna.
Solu bizimkiler tutuyor kanka.
Sollu köprüye doğru oynamak zorundasın. Sağdan girecekler. Bir kez beni dinleyin ya sadece. Sollu köprüye doğru oyna. Vuracaklar kanka. Nova yok, bir şey yok. Bekle. Bekle. Solu tutuyorlar, görüyorum zaten. Bekle. Bekle. Bekle.
Bu geldi yere.
Bekle. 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 Ölme.
Nereden Kalk Emre.
Mustafa ölme. Pot bas.
Aldım Emre.
Bak.
User entered your channel.
Şeyi tutuyorlar. Sağına bekle.
Bir link attım lan.
Link attı, çektik seni.
Bekle. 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 Bekle.
Sağım geliyor.
Bekle. Hazır. Vur şimdi. Bekle. Bekle. Bekle.
Sağ mı sola mı?
Vurdu vurdu.
Sağ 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 sağ. Bekle.
Geldiler.
Bekle. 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 Hayır, hayır. Sol değil. Bekle.
Geldiler sağ.
Hazır. Vur sağına. Vur sağına. Egemen bir sus Egemen. Sağ sol diyorsun amına koyayım. Bir sus, konuşmayın ya.
Sağa geldiler diyor.
Vur. Vur 2 nova. 45 at. 45 at. Sağ bak, sola yakın oyna.
Kalsana. Berat kalsana.
Sola yakın oyna. Bekle, içeriye kallar al. İçeriye kallar al.
Sol vuruyor.
Oğlum oradan bana nasıl değiyor amına koyayım.
Bas içine, bas içine, bas bas.
Vur kafana. Bekle bir hazır. Vur şimdi sağına 2 nova. Tek vur. Tek vur, tek vur, tek vur, tek vur. Bekle. Bekle, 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 bekle. Çiftle. Çifte kal, çifte kal 2'ye. Bir hazır. Vur şimdi 2. Her şeyini indir. Her şeyini indir.
Kürdeyim.
Her şeyini indir. Her şeyini vur. Her şeyini vur. Abi çok iç içe duruyorsunuz. Kalk hemen kalk. Kalk. Aldım kal.
Bize kal, kal varsa.
Aldım kal. Aldım aldım. 33 oyna. Hemen gir gir gir. Aynı yerine gel. Aynı yerine. Aynı yerine 33 oyna.
Şivası kala buraya.
33 oyna.
Kür gelsin hemen.
Beni çekti Emre.
Tamam bırak.
Hemen 33 oyna. Soluna bak. Aynı yere. Sağına 2. Sağına. Bekle.
Onun geldi.
Bekle. Bekle.
Sol sol. Buktan vur abi.
Sola hazır. Vur sola tek atmış. Tek atmış, vur soluna.
Sol sol.
Sağına 2 biraz hazır. Dön hazır.
Sağım geldi.
İndir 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 sağına.
Kürdeyim.
İndir. Abi bak çok iç içe duruyorsunuz
Dışarıdan taş kesiyorlar.
Aldım ya.
kankam ya. Durmayın iç içe, gözünü seveyim ya. Hemen Alperen kal buraya. Alperen kal al. Alperen kal.
MacBook'tan vuruyorlar. MacBook'tan girdiler.
Alperen kal. Alperen kal. 2 1.
Duvar
Guard bıraksan taşı kafaya. Taşı kafaya guardları bırak.
MacBook'tan vuruyorlar.
Guardları bırak.
Restore çek.
Guardları bırak. Guardları bırak. Dön dön dön. Sağlı 2 biraz hazır. Vur vur en sağ. Solu vur. Sola vur. Sola vur. Sol sol kapı köprü tarafına vur. Kim aldı?
Dışarıdan kesiyor bunlar ya.
Aldılar abi.
Yürü. Alacağım tamam amına koyayım.
Şu anda baktım. Şu anda kapalı. Sonradan açarlar.
Meri bir LR hemen alabilir miyim?
Canlar full mü?
Ya ikisinin de canı.
Alabilirsin kankacığım, al.
Sol tarafa az bir gıdım gitmiş can ama.
Attım attım.
Ejder bıraksanıza. Ejder bırakın komple. Guardları bırak.
Dışarı.
Guardları bırak. Guardları bırak. Guardları bırak. Guardları bırak. Aldım kankacığım. Bekle. Bak sollu asıllar geliyor. Bekle, geri gel. Geri gel. En sollu. Dön asıllara. Mana çekmeli. Seri yürü 2. Bir hazır. Çek bas. Çek bas, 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 çek bas. Oturdular. Çek bas. Oy. Bak kapı kırıcı, kapı kırıcı, kapı kırıcı, kapı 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 kapı. Remlere vur, remlere vur, remlere vur.
Kürdeyim.
Remlere vur, remlere vur, remlere, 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 rem kes, rem kes. Onunu sikeyim, bu nasıl bir...
Aldım ya.
Remlere vur. 2. Bir hazır. Al hemen, al hemen, al, al, al. Al hazır.
Ömer burada mı?
Vur, vur, vur ortaya, vur ortaya, vur, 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 vur. Vur. Vur orta kapıya, vur.
Aldım bir.
Seni vur, ölümüne vur, ölümüne vur, ölümüne vur, ölümüne vur. Pot bas, pot bas, pot bas, pot bas. Pot bas. Rem kes, rem kes, rem kes, rem kes. Hemen düş, aşağı düş, aşağı düş.
Bir kala attım.
Orta kapıya hazır. Hazır, orta kapıya vur, orta kapıya vur, orta kapıya vur, orta kapıya vur, orta kapıya vur.
Vur vur bizim parti.
Orta kapıya vur, orta kapıya vur.
Çabuk benimkiler yürü içeriden. Benimkiler yürü. Benimkiler yürü içeriden 2. Bak şuraya kalan. Aldım kal hazır. Ortaya uzat. Bas. Seri vur 2. Seri vur. Seri vur. Seri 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 seri. Seri indir. Seri indir. Seri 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 vur. Kuleyi kes bak. Kuleyi kes. Kuleyi kes. Kuleyi kes. Kuleyi kes. Kuleyi kes. Kuleyi kes. Kuleyi kes.
User in your channel timed out.
Kuleyi kes. Kuleyi kes. En solda bak kapı kırıcılar geliyor. Kapı kırıcı, kapı kırıcı, kapı kırıcı, kapı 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 kapı. Kapı kırıcı. Kapı kırıcı. Oğlum kuleler girdi. Geç kraliyete. Kraliyete geç. Kraliyete geç oğlum. Çok kişi girdi içeri. Kraliyete koş.
Atlan düştü.
Kraliyete koş. Atlan götünü sikeyim. Şuraya kal al hemen. Yanımda kim var? Hemen elektra. Elektra kalan, elektra kalan, elektra kalan, elektra kalan. Elektra kalan, elektra kalan.
Acil iki.
Arkana çık yere. Çık. Guardları bırak bak taşa. Taşa guardları bırak. Taşa guardları bırak. Taşa guardları bırak. Taşa guardları bırak. Bırak, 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 bırak. Bırak. Sola 2. Bir hazır. Bekle. Bekle, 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 bekle. Taşı guardları bırak. Bak bekle. Unde gelsin bana artık hadi. Sağına 2. Bir hazır. Vur sana. Vur sana. Vur, vur, vur.
Şuradayım Tuna.
Vur, vur sana. Vur. Vur, vur, vur. Düşür, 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 düşür. Düşür asıları. Çok güzel. Çok güzel be. Devam et önüne doğru. Durma. Durma, durma. 33'e, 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 33'e. Sol, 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 sol. Sol. Taşı kafaya. Taşı kafaya önü. Taşı kafaya önü. Sola, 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 sola. 33 öne. 33 öne, 33 öne, 33 öne, 33 öne, 33 öne 2. Bir hazır. Vur, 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 vur ortaya. Vur, vur ortaya, vur. Vur, vur ortaya, ortaya vur, ortaya vur, ortaya vur, ortaya vur, ortaya vur, ortaya vur. Taşı kafaya vur. Taşı kafaya vur, taşı kafaya vur, taşı kafaya vur, taşı kafaya vur. Taşı kafaya vur. Vur taşı kafaya vur. Vur, vur. Vur taşı kafaya, taşı kafaya 33 öne, taşı kafaya, taşı kafa, taşı kafa. Taşı kafaya vur. Taşı kafaya vur. Taşı kafaya vur, taşı kafaya vur, taşı kafaya vur. Aldık be! İşte bu! Amına koyduklarım. Siktirin gidin şimdi. Ama aç kalın amına koyup piçler. Aç kalın şimdi amına koyduk piçleri. <laughs> Yatın aşağı.
Ama var ya ben sana söyleyeyim mi? Taktik bu ejderi kafaya bırakmak.
Aynen kanka, vuramadılar amına koyayım.
Tutamadılar dışarı.
Gelin şimdi gene arkadaşlar.
User entered your channel. User was from your channel.
Oğlum kicklediler bizi amına koyayım gene ya.
User left your channel. User left your channel. User left your channel. User was moved out of your channel. Was moved out.